Canlı yayında dedim bunu, canlı yayını izleyenler hatırlar. Kız ne dedi hepsini videoda göreceksiniz arkadaşlar. Yayın kesintisi olduğu için kalite biraz düşük arkadaşlar. Lütfen bu videoluk idare edin. Normalde yayın geçmiş atmıyorum biliyorsunuz ama video içeriği çok güzel olduğundan dolayı o an canlı yayında olmayan kardeşlerime de izletmek istedim. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. 500.000 aboneye doğru ilerliyor sizler sayesinde arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.
Beni takip edin. Beni takip eder misiniz?
Hayır edemeyiz.
Ha, İrem abla takip ediyor. Bak bak buradan fişek çıkıyor. Buraya atlayın buraya. Abla buraya atla buraya. Tamam ben atladım, ben atladım. Aa, Sıla abla bize gelmiyor mu?
Ben de Sıla
Sıla abla gelsene.
atlasana.
Atlam.
Sıla uçaktan gidiyor ki.
Hayır.
Uçakta gitme, buraya gel.
Sıla ben indim.
Biz indik ki uçaktan aşağı. İrem abla saçını nasıl kırmızı yaptın?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun, sen yapmadın mı? Ha bak sana gömleğimi veriyorum ha.
Yap.
Ha gömleğimi attım.
Aa sağ ol.
Kırmızıya kırmızı yakışmaz mı?
Yakışır. Sen de benim tişörtümü al bari.
Ama ben, ayıp. Hadi gidelim. Gel burada işaret.
Sıla'yı bekleyelim. Sıla?
Bu Sıla nereye gitti?
Sıla. Bilmiyorum Sıla yok.
Aa adam geliyor. Adam geldi. Adam beni öldürüyor. Adam bana yardım edin. Vurma lan. Sıla buraya gel, buraya gel.
Geldim.
Hadi gel. Seni arabayla götüreceğim. Buraya gel. Gel buraya. Arabaya bin. Arabaya bin.
Sıla.
Abla arabaya binsene.
Sıla'yı bek.
Bu abla.
Sıla'yı bek.
Sıla abla gökyüzünden bir gelemedin ya. Biz indik buraya. Gökyüzünden bir gelemedi ya. Ben onu arabayla alayım mı? Bak sana burada işaret fişeği bulacağım, gel. Aa Sıla abla.
Sıla öldü.
Aa Sıla abla boğulmuş. Sıla abla boğuldu. Sen nasıl boğuldun?
Fark ettim.
Yüzme bilmiyor muydun? Sen yüzme bilmiyor musun? Abla gel buraya. Sıla abla buraya gel çabuk. Gelsene buraya. Buraya gel buraya.
Sıla öldü öldü.
İçeriye gel.
Geldim.
Neredesin?
Buradayım.
Gel böyle gel.
Silah al.
Sen silahsız mı savaşacaksın?
Silah al. Silah yok.
Buraya gel, silah bulursun çabuk. Buraya gel, silah bul. Bak sana bomba atarım ha.
Sıla.
Ya silahda bok mu var, silah deyip duruyorsun. Çıldırıyorum. Bas. Tamamı elleme.
Dur silah bulalım.
Silah bu. Sabahtan beri silah bulamıyorsun, bak bomba atarım ha. Gel buraya. Al sana bomba. Attım. Bow. Neredesin?
Ya bulamıyorum.
Buraya gel seni. Seni bir yakayım da aklın başına gelsin. Buraya gel. Gel buraya gel.
Tamam geliyorum.
Attım.
Tugay. Beni, beni niye yakıyorsun?
Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Yardım et. Yardım et, yanıyorum. Aa, abla yanıyor musun?
Ben de yanıyorum.
Sen niye
Ya sen
Yaz geldiğinden ben yakmadım.
Sen yaktın ya.
Yaz mı geldi? Havalar ısındı diye yandın mı?
Hayır sen yaktın. Bari fırça
Ben yakmadım ki. Ben sprey boyattım yere.
sen yak.
Ben yakmadım. Ben
Sargı bezin varsa atsana.
ama sen senin karnına ne oldu? Karnını tutuyorsun.
İşte yandı.
Karnın yandı mı senin?
Evet.
Karnına çay mı döküldü?
Aynen.
Ay sana buradan ben...
Yandı yandı sen yaktın.
Aa! Silah sıkıyor.
Kırmızı bölge diyor.
Abla silah sıkıyor, gel buraya. Çabuk.
Tamam geliyorum.
Uygun ucuz bonuslu bir şekilde perdigital.com'dan UC'lerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında benim linkimden, ben de o siteden alıyorum, bilginiz olsun arkadaşlar.
Senin karnına nasıl çay döküldü?
Bilmem.
Benim de canımı hissettin. Anne! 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 Bana çay ver. Bana çay ver, çay ver. Gel. Çabuk. İrem abla.
Rüstem şeyin var mı sargı bezi?
Ben altıma bez yapmıyorum ki ben altıma sıçmıyorum ki artık. Ben altıma sıçmıyorum.
Tamam Rüstem ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Çıkma. Ne olur çıkma.
Ama işim var.
Çıkma ne olur. Ocakta yemeğim mi var sanki?
Ama evet.
Ocakta yemek yenmez. Eğer çıkarsan bir daha seninle konuşmam. Çıkma eşek.
Peki çıkmıyorum.
Teşekkür ederim. Hadi gel buraya çabuk. Gel. Ben şu abi de tahta sniper'dan var, ben onu isteyeceğim, gel. Sen de bana yardım eder misin?
Ederim.
Hadi gel ondan abiden şey isteyelim. 4 numaralı abi bana tahta sniper'ı verir misin? 4 numaralı abi bana tahta sniper'ı verir misin?
Ölmüş o.
Aa! Aa, bana tahta sniper verdi. Bana tahta sniper'ı verdi hemen. Abi dürbünü de verir misin ne olur?
Sen
Abi dürbün. Seni yerim diyor bana. <laughs> Teşekkür ederim. İrem abla buraya gel çabuk. İrem abla sen boklu İrem'i tanıyor musun?
neredesin?
Boklu İrem var, tanıyor musun boklu İrem'i?
Rüstem beni beklesene.
Ben seninle konuşmayacağım artık.
Dur ben de
Sen arabama binmiyorsun.
bineceğim dur.
Görmüyorum.
Bindim. Geri.
Hadi gidelim.
Tamam bindim.
Hadi seni gel.
Hadi.
Dört numaralı abi sen buralarda dur, ben geliyorum, tamam mı? Bak burada araba var, çabuk gel. Seni nereye götüreyim?
La ablam bana diyor ki çık da tekrar <laughs> girelim.
Bokumu yesin, girme. Bizle oynasaydı, bizle beraber aşağı atlasaydı.
Bir daha desene ne dedi? Ne dedi?
Bokumu yesin.
Tamam. Söylerim.
Bokum. Ama biz ona söyledik bizimle oyna diye. Söylemedik mi sanki?
Doğru söylüyorsun.
Abla senin sevgilin var mı?
Yok ki.
Vallahi mı?
Vallahi.
Benim de sevgilim yok.
Ha.
Evet.
Neyse artık olur.
Benim sevgilim oyunda sen olur musun?
Olurum.
Aa! Teşekkür ederim. Hadi o zaman bana aşkım de.
Dur bir dakika benim <laughs> çıkmam lazım. Tekrar gireriz beraber az sonra.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam. Buradan.
Hadi bay bay.
Aa, sen çıkıyor musun?
Evet.
Ama hani biz sevgili olmuştuk.
Sonra gireriz tekrar.
Ama insan sevgilisini bırakır mı?
<laughs> Bırakmaz ama mecbur.
Bırakma ne olur beni.
Ya bir dakika dur.
Aa, çıktı. Ağlamak istiyorum. <laughs> Yengeniz gitti. <laughs> Yaşamak istemiyorum artık.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Sizlerden bir ricam var. Burada çıkan ekranda Instagram hesabımı takip ederseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Beni seviyorsanız. Akşam canlı yayınlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Cansınız. Bay bay.